Ne demek teslim ol lan? Sen ne biçim avukatsın?
Abi bak, benim de başım belaya sokacaksın. Polis her yerde seni de arıyor. Yakalama emri çıkarmışlar.
Lan oğlum bak, teslim olursam beni öldürür bu adam.
Hiçbir şey yapamaz. Adam yakalanacak zaten. Kenan, onu da arıyorlar.
Lan oğlum bu adamı bilmiyorsun sen. Adam psikopat bir katil. Adamın arkası da güçlü. Babası başsavcı, koruyorlar onu. Beni öldürürler.
Hiç kimse bir şey yapamaz abi.
Hiç kimse bir şey yapamaz. Gördük. Ulan oğlum önümde iki tane seçenek var. Ya mezara gireceğim ya hapse. Bunun ikisi de olmayacak.
Ya ne yapacaksın peki?
Lan ben sana soruyorum, sen de bana mı soruyorsun? Bir şey bul, sıyır beni bu işten.
Ne oldu?
Adam neredesin diye mesaj atmış. Murat'ı tuttukları yer polis basmış.
Bir şey yazma.
Niye?
Bir görüntülü arasana.
Kurnaz. Ne haber Sadıkçım?
Ne oluyor lan?
Bütün adamlarını geberttim, sıra sende. Cehennemin dibine de kaçsan bulacağım seni. Duydun beni? Hiçbir yere kaçamayacaksın.
Kapat.
Heriflerin hepsini öldürmüş.
Abi sen buradan çıkma.
Ne kadar daha saklanacağım ben burada?
Bir çaresine bakacağız. Ben çıkıyorum şimdi, sen sakın buradan çıkma.
Sonra?
Bir şey söyledi mi? Neredeymiş Sadık?
Evet öğrendik. Avukat konuştu.
Süper, tamam. En azından Sadık'ı bulduk. Ama almayın adamı.
Emredersiniz.
Sen bir ekip yolla. Bir hata yapmasınlar.
Bizimkiler çoktan yola çıktı bile.
Tamam, sen de gel beni al. Beraber gidelim.
Tamam, hemen geliyorum.
Hoş geldiniz savcım.
Sadık burada mı saklanıyor?
Avukatının verdiği adres burası. İçeride birileri var. Tam teyit edemedik ama olması kuvvetle muhtemel.
Gidip alalım mı savcım?
Hayır, bekleyeceğiz. Doğan buraya gelecek. Biz de bekleyeceğiz. Kimse bir şey yapmasın. Siz ikiniz yolun aşağısına gidin. Biz burada bekleyelim. En ufacık şüphede haberleşiyoruz. Kimse bir şey anlamamalı. Haberleşiyor olabilirler.
Tamam savcım.
Tamam savcım.
Niye aramıyor lan bu hıyar?
Abi, evin önünde dolanan garip tipler var. Hallerini hiç beğenmedim. Polis olmasın bunlar?
Olabilir.
Ama polis olsalar çoktan girerlerdi içeri.
Belki de başka birini bekliyorlar.
Kimi?
Kenan'ı. Allah'tan zeki bir patronunuz var. Bak aklıma ne geldi. Madem bizim polisler Kenan'ı bekliyor, biz de onların işini kolaylaştıralım. Doğan'dan kurtulduk mu gerisi kolay. Alo.
Ne var lan?
Ne oldu, gelmiyorsun?
Neredesin sen şu an?
Ben buradayım. Bekledim ama gelmedin. Kaçıyor musun yoksa? Şöyle yapalım. Sana konum atayım. Gel buraya. Senle kozlarımızı baş başa paylaşalım. Ha. Yok ben korkuyorum. Yok şöyle yok böyle diyorsan sen bilirsin.
Lan bana bak. Bir durdursana arabayı. Hey! Hey! Durdur arabayı, durdur. Hey! Arabayı durdur.
Tövbe estağfurullah. Ne derdi var acaba?
Ne oldu, ne var?
Aç aç aç. Aç. Bak benim bir gitmem lazım, tamam mı? Benim bir saate ihtiyacım var senden, tamam mı?
Nereye?
Ya boş ver sen nereye olduğunu şimdi. Sadece lütfen bir saat daha bekle beni, tamam mı? Söz veriyorum geleceğim.
Ya bak, Müşerref Hanım'a söz verdim.
Yahu biliyorum. Sen beni limanda bekle, geleceğim ben, tamam mı?
Ya beni koskoca limanda nasıl bulacaksın?
Numaranı yazsana. Numaranı yazsan bana. Yaz.
Allah Allah. Kaçıracaksın tekneyi.
Kaçırmayacağım, sen merak etme. Tamam mı? Arayacağım ben seni. Bir saat ne olur gitme, bekle beni. Hadi.
Gelen giden yok savcım. Bence Sadık'ı alalım. Doğan belki de çoktan kaçmıştır.
Bilmiyorum. İçimden bir ses gelecek diyor.
Bence çok geç.
Yarım saat daha bekleyelim. Gelen giden olmazsa alırız.
Ne oluyor be? Sakın kıpırdama. Sakın. Montunla kaskın lazım bana, tamam mı? Bu kadar. Başka hiçbir şey olmayacak. Çok üzgünüm. Çıkar hadi. Kaskı çıkar ilk önce. Arkana bakma.
Bir motokurye geldi. Yemek mi söylediler acaba?
O olabilir mi? Doğan.
Bilmem. İsterseniz ben bir gidip bakayım.
Olur, git bak.
Sadık! Korkuyor musun? Korkmalısın. Neredesin? Geliyorum.
Hala çıkmadı savcım.
Çıkınca bir bak bakalım kimmiş, neyin nesiymiş.
Biraz fazla uzun sürdü.
Bekle kapıda.
Tamam savcım.